Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Yanımda Mobil Oyun Dünyası 5'ten Emirhan ve arkadaşım Yiğit var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bugün bu seriye başlamak aklımıza geldi ve Emirhan kanalında da bu seri yayınlanacak. Yani hem benim videom kanalımdan izleyip hem de Emirhan kanalından izlerseniz gerçekten memnun oluruz ve bizi sevindirmiş olursunuz. Şimdi hemen biz oyuna başlayalım.
Gençler
Ağaç toplamakla ben başlıyorum valla.
Herkes ağaç toplamaya başlasın gençler.
Ben crafting table yapayım.
aga bir şey diyeceğim.
Gençler siyah odun toplayalım bence.
Hayır ya, açık renkli toplayalım.
Açık mı? Aynen.
Sanki açık yok ki. Orta.
Evimiz kararır. Gelin buralardan biraz uzaklaşalım arkadaşlar.
Aynen.
Buraya zaten yapmayız evi. Burayı yapmayız da orman içinde ev yapmayalım.
Yiğit gel kanka.
Gençler ben de aha bak şurada gördüm ben.
Kaybolur. Ha tamam. Orada bayağı güzel bir orman var.
Aga ya inşallah bir köy buluruz ha.
Gençler gelin.
Köy bulursak çok iyi olur ya.
Gençler beyaz odundan mı yapıyoruz?
Beyaz odundan olsun bence, o biraz daha güzel.
Açık renkli kahverengi oldu. Beyaz.
Ha tamam o zaman şunlar kenardakiler.
Aynen.
Geldim ben.
Ay buna böyle.
Arkadan geldim, hepinizi geçiyorum.
İnşallah bu bölümde arkadaşlar evimizi tamamlarız yani.
Bir dakika zıplayamadım.
Tamamlarsak güzel olur.
Aynen.
Arkadaşlar siz daha güzel görün diye ben hemen şöyle artıya vereyim.
Ya bak ev deniz kenarına falan bir yere yapalım.
Eğer kanka mobilenin bir ayarı var kanka. Dokunduğun yerde beyaz bir ışık çıkıyor. Yani öyle anlamak daha kolay.
Evet ya böyle güzel.
Yani öyle oynamak istiyorsan.
Yani ben şu an artıyla oynuyorum da.
Ben de artıyorum.
Ben şu an normal oynuyorum. Dokunduğum yerde beyaz ışık çıkıyor.
Benim hep şey, benim en oynadığım o.
Arkadaşlar biraz daha sesli konuşursak güzel olur da.
<clears throat>
Aynen.
Hemen odunları toplayalım. Gençler bende 9 tane odun var.
Ben de
Ben şuraya hemen bir crafting table yapayım.
aynen yap. Ben direkt taş toplayacağım aga.
Yaptım gençler.
Ben bir kılıç yapayım da gideyim biraz hayvan bulayım, çok acıktım.
Table var. Emre sen taş mı toplayacaksın kanki?
Aynen.
Ben gideyim avcılık yapayım.
O zaman iyi, ben taştan mı balta yapalım yoksa şeyden mi, odundan mı?
Elma buldum. Kim daha aç?
Ya aga.
Kim aç?
Ben kendime bir tane ilk başta ben odun kazma yaptım ben.
Yok ya daha aç değiliz. Bir dakika bakayım bir şey açık mı?
Ben direkt buradan şöyle kazacağım aşağı doğru.
Bakalım. Difficulty açık gençler.
Tamam ben gidiyorum hayvan avlamaya.
İyi o zaman yok hayvan daha var ya, odun toplayıp bu bölüm evimizi tamamlayalım arkadaşlar.
Aga ben deli, çok deli açım ha.
Tamam o zaman.
Açsın.
Ha.
Yiğit elmayı istersen Emirhan'a ver.
Emirhan. Al. Neredesin? Aşağı mı indin?
Ben odun topluyorum.
Sen aşağı yukarıdan aşağı bırak.
Ben bırakayım ama biraz daha. Ben şöyle atıyorum. Aa, attım.
Ben 4.
Bir gitmedi bir dakika.
Tam geldi geldi var.
Hemen şuradan toplayalım.
Geldi mi geldi? Tamam o zaman ben. Ben şöyle balta yaptım.
Teşekkür ederim kanka.
Başka şuralarda da odun var. Arkadaşlar fidanları atmayalım, ekelim. Fidanları ağaca dönmemeli yurdunda diyerek devam edelim böyle.
Ağaçlar fidana.
Fidanlar ağaca, ağaçlar ormana, ormanlar.
Yani şimdi Emrah reklam yapmayalım.
Oğlum reklam yapma.
Anladın sen. Reklam yapmıyoruz.
Sponsorluk yok. Sponsorluk yok.
Yani reklam yapmayalım.
Sponsor yasak.
Evet arkadaşlar, videoları beğenirseniz daha çok facecam'li videolar gelecektir arkadaşlar.
Ya.
Yani bunlar sizin beğeninize göre arkadaşlar. Yani siz beğenince biz de gaza geliyoruz değil mi Emirhan?
Aynen. Gençler herkes bir benim yanıma gelsin. Ben herkes Eray tam arkandayım.
Bir dakika, elma buldum şurada.
Ben bayağı bir ağaç topluyorum şu an.
Ben...
Yanıma gelin.
Gençler çok aç olan var mı? Elmayı vereceğim.
Ben vallahi şu an iki kalp açtım.
Yiğit tepeye çık kanka orada.
Benim 3 var o zaman.
Bir dakika.
Emrah senin kaç kalp açlığın var?
Şunu avlayayım.
2.
Tam benim 3 o zaman ben yiyeyim.
Hani ben bir tane daha buldum burada.
Sen baltayı aldın mı Eray?
Aldım.
Yiğit sen de gel.
Benim balta var ben yaptım kendime.
Taş.
Yok taş yapmadım da.
Tamam gel al.
Emrah'ın oraya bırakmıştı.
Tamam bak ben oraya bıraktım.
Fazla açsanız 4 tane etim var, verebilirim.
Yok ya. Emrah şey odun şey yaptın mı?
Ben yiyeyim bir tane.
Odun var.
Bir dakika geliyorum, şu an çok açım.
Şey furnace için taş topladın mı?
Aynen var onda.
Kaç tane taşın var Emrah?
15 tane kaldı şu.
8 tane furnace ediyor, 6 tane. 3, tamam ya, üçümüze de kılıç yaparız.
Ben buradan balta aldım valla. Bir tane balta görmüştüm onu aldım.
Tamam, o sana zaten.
Onu ben vermiştim.
Tamam.
Gençler bende 28 tane odun var.
Ben gördüğüm yerde inek avlıyorum.
Bende 11 tane normal, 28 tane işlenmiş var.
Ben de 17 tane işlenmiş var da normalleri göremiyorum şu an. Yani
Evet arkadaşlar devam edelim.
oyunum öyle bir kasıyor ki kırdığım blok sonradan gösteriyor.
Bende 40 tane 42 tane bende işlenmemiş odun var. 42 ile yani çarparsak 4'ten 168 tane odunum var.
Yani 5 dakika olmuş videoya başlayalı.
Evet.
Aynen, bende de tam tamına 5 dakika.
Siz ikiniz aynı anda mı çekiyorsunuz videoyu?
Aynen Yiğit'ciğim.
İyi bak ikiniz aynı. Ben bir tek Eren çekiyor sandım.
Ya biz bu seriyi ikimizin kanalında da yayınlayacağız yani.
Aga ben. <laughs>
Normal vanilla Minecraft.
Arkadaşlar siz beğenin.
Evet.
Her ikimizin kanalında da parkurlar, PvP'ler.
Aynen, onlara gerçekten önem vereceğiz ve ben diyorum arkadaşlar bu seri çok güzel olacağına inanıyorum. Tabii bu sizin like'larınızla.
Beğenin. Aga siz beğenin.
Like.
Gerisi ya.
Arkadaşlar like atmayı unutmuyoruz. Emre ben elimle gösterdim like atmayı.
Artık Eray like atarsalar facecam uygulamasını söylersin video çekimi.
Yani söyleriz.
Yani.
Emre ben senin kanalının linkini aşağıda bırakacağım.
Arkadaşlar ben parmağım arada şöyle sizin önünüze geliyor olabilir.
Aynen o şey kameramızı Minecraft'ta kamerayı nereye koyabileceğimizi gerçekten çok bilmiyorum. Yani her yerde dolu.
Ben şöyle yapsam nasıl olur?
Ben kenara koydum. O yüzden güzel olacağını düşünüyorum.
Ben biraz koyun da alayım.
Emre bende bir stack 64'lük 8 tane de normal yani işlenmemiş odun var.
Yok.
Bende yani
Arkadaşlar şu an tersim.
Ben şu an koyun arıyorum.
Ha tamam.
Emre 72 tane işlenmemiş odun var.
Düzeldi.
Bu kadar yeter mi?
Yeter aga, direkt eve yapalım.
Kum topla kum.
36 tane işlenmemiş var.
Ben kum toplayacağım.
Gençler ben kum topluyorum.
Sen mi topla?
Benim de önümde var. Ben de gideyim
Tamam.
Gençler benim karnım çok aç.
toplayayım o zaman.
2 tane elmam var. Onları ben yemeliyim. Koşamıyorum yani açlıktan.
Ben fazla aç değilim. Koşuyorum da acıkmadım da.
Hemen şunları bitiriyorum.
Çok fazla koşmadım ki.
Biz crafting table'ı nereye yapmıştık ya?
Oradan biz uzaklaştık herhalde.
Kayı ben bulurum aslında. Ben gitsem bulurum. Gideyim alayım geleyim, bekleyin ben.
Ben şu fidanları bir ekeyim ya.
Bekleyin ben crafting table alıp geleyim size. Ben biliyorum yeri. Ben fazla uzaklaşmadım oradan.
Kum toplayan kim gençler?
Ben
Eray toplu. Bende de az bir şey var. Az bir şey topladım.
Tamam.
Şuradaydı galiba.
Aga bunlar bana gelmiyor.
ben devam ediyorum. Arkadaşlar bir de bizim oynadığımız şey yani sürüm 0.14.0 build 4.
Elma buldum.
Build 5 daha çıkmadı. O yüzden 4'te oynuyoruz. Değil mi Emirhan?
Ha, bu ilk 5 var da bizim sitemizde yok.
Virüslü. Yani.
Yani virüslü diyebiliriz. Yani size de tavsiye etmemiz gerekmiyor.
Oyun bozuk.
Çünkü virüs 36 tane cam yetmez. Aha ben crafting table'ın oradayım.
Ben de şu an gördüm crafting table şurada.
Şu Emirhan crafting table hemen senin yukarında bak buradayım Emirhan.
İstesem giderim. Kanki ben 3 tane mi ne buldum şey koyun.
Tamam gördüm.
Yün.
Sen neredesin Era?
Ben yukarı bakarsan göreceksindir.
Tamam gördüm.
Kanki ben yün arıyorum valla, koyun arıyorum yatak.
Ben de kürek yaptım, taş topluyorum. Aynen bak yün çok lazım.
Ben yün kaç tane var? 3 tane yünüm var benim şu an.
Aga ben şöyle bir...
3 tane yün var arıyorum ben.
Ben şimdi bir şey ettim de.
Videomuz 8 dakika olmuş Emirhan.
Bir dakika.
Arkadaşlar bizim limitimiz 14-15 dakika.
Aynen ya, ona dikkat edelim.
Şeker kamışı buldum, gideyim alayım.
Yani fazla çekemiyoruz arkadaşlar. Nedenini bilmiyoruz. Çünkü YouTube izin vermiyor 5 dakikadan fazla.
Ya YouTube değil de Mobizen izin var. İlk adımı doğrulama adlı bir şey var. Ben onu dün yapmaya çalıştım aslında arkadaşlar.
Gençler akşam oluyor.
Ama olmadı.
Ya fazla bulamadım ki, 3 tane var. Tek bir tane bir kişilik var.
Gençler gelin hemen ev yapalım.
Bir kişilik yatak yapalım.
Evimizi nereye yapalım? Bak çabuk karar vermeliyiz. Ben sizin yanınıza geliyorum.
Deniz kenarına yapalım. Bir tane burada kalacak gibi bir yer buldum, buraya yapalım.
Emirhan bir stek kumum var.
Ben şöyle bir...
Burada ne var?
Bana yemek yok.
Vereyim mi Eray?
Ben sizi bulamam şu an.
Bana yemek ver.
Bir tane var ama.
Ya tamam sen ye ya, ben çok aç değilim.
Bende de bir tane et var. Oğlum neredesin siz? Niye bana yosunuz gördünüz?
Yiğit neredesin?
Geliyorum geliyorum.
Ben bir dakika Emre, ben hemen şuradan
İsmimiz var.
Oğlum önümde şey var. Vuruyor vuruyor vuruyor.
parlaklığımızı açalım ki arkadaşlar akşamı güzel görsün.
Lan iskeletler falan bana dalıyor. Oğlum öleceğim.
Ölmezsin Yiğit, merak etme.
Yiğit yetiştim kanka. Sen kaç kaç kaç.
Şu an valla bir
Lan
Geldim geldim.
iskelet bizi.
Yiğit kaç kaç Yiğit kaç.
kılıcım yok.
Yiğit geldim Yiğit.
Kanka vuruyorum vuruyorum.
Tam geldim ben geldim. Tam öldüm.
Kılıcım yok.
Şurada iskelet var, iskelet, dikkat edin.
Gelin gelin Emren gelin. Furnace'da şey alın gelin. Sahile evimizi kuruyoruz.
Kanka onlar orada kalsın.
Kanka şurada bir tane ada gördüm, oraya gidelim mi?
Ben buraya odunları işliyorum.
Tamam işte, çabuk işte.
Eğer kanka odunları atıyorum ben sana işlenmemiş.
Yoksa öleceğiz.
Onları da al işle.
Ben de atıyorum bir dakika.
Lan.
64 tane işte.
Hop taklaya gel.
Oo Emre sen şunu öldürsen Emre, sende kılıç var.
Tamam tamam gittim koştum.
Bende de var da benimki taş. Ben şu an gitsem alamam.
İşte bende kılıç bile yok.
Belki de. Ben bir tane elma var vallahi onu yiyorum.
Hemen ben şuraya bir şey yapıyorum.
Tamam aga ben bu iskeletleri alacağım alacağım.
Oğlum kaçın, öleceğim.
1, 2, 3, 4.
Ölmeyeceğim ölmeyeceğim ölmeyeceğim. Hayır hayır olamaz. Tamam öldürdüm.
Kaç kaç kaç.
Şimdi 4'e 4 yetmez oldu.
Aga buraya iskeletler basmış ha.
5 olsun hadi.
Kaç oğlum, iskelet gördüğün zaman.
5 mi? 5 olsun hadi.
Ay ay ne kaçarım ha. Onlar benden kaçtı.
Hadi.
Yiğit sen şu kumları kaldırabilecek misin ya? Şöyle.
Onları kim koydu oraya?
İşte böyleydi Yiğit. Biz koymadık yani.
He böyle mi? Siz koydunuz sonra.
Biz oraya neden koyduk ya?
Eray.
Efendim.
Yiğit çık.
Şu an ben vallahi yerin altına girip kaçıyorum
Yiğit çık oradan.
Yani evimizin
Yiğit.
yerin altına.
temellerini atalım. Yavaştan videomuzun da sonuna gelelim.
Eray al şunu. Al şunu.
Oğlum öleceğiz.
Gençler siz de yardımcı etseniz olur mu? 10 blok bana doğru geleceksiniz işte.
Normal mi bloklama?
Yani şu ikisi benim yaptığım odunla.
Oğlum niye yere odun attınız? Adamlar yere odun attı.
Emre attı onu.
Eray'a.
Beni bir koruyun, ben bunları işleyeyim.
Şimdi hop.
Pardon pardon pardon.
Bekleyin, ben bunları işliyorum.
1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu Emirhan. 6'dan devam et.
Bunları işle çabuk.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10.
Birisi beni korusun, ben şu an odun işliyorum.
Şimdi bu kadar büyüklük arkadaşlar şimdilik bize yeter. Yani ilerleyen bölümlerde tabii ki de şey yaparız.
Hop. Aga 2,5 yemeği olan versin.
Bir tane bile yemeğim yok.
Yemek yok. Ya o gitti. Biz bence videoyu bitirelim diyeceğim.
Aga dur dur bitirmeyelim.
Yok daha bitirmemize gerek. Her türlü yaparız.
Öldür onu öldür öldür öldür.
Vur vur vur.
Vur vur onun etini yiyin.
Tamam Yiğit at ya, eti.
Bana mı geldi? Ha, bana gelmiş.
Sana geldi.
Al.
At bana at bana onları.
Çürük etini yiyin.
At at at. Al tut.
Arkanda arkanda köylü var.
Köylü.
Köylü zombi.
Şöyle zombi.
Bir dakika ben dalıyorum ona.
Gençler bana bir kılıç yapacak olan yok da ben bir
Ben yaparım aslında. Bayağı bir odun var bende.
Dur dur, ben crafting table koydum şuraya.
Canım az, canım az. Heh, tam ölmedim. Bir kalbim var.
Crafting table'dan bir tane.
Tam tam bir kalp.
Gençler siz çekin artık, sıra Eray'da. Dın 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 dın.
Taş kılıç yapayım mı sana?
Olur. Çünkü bende taş kılıç yok yani. Benim de 4 kalp açlığım var. Arkadaşlar çok zor oldu yani. 3 kişi nasıl becereceğiz?
Yiğit, Yiğit sana da kılıç yaptım ben.
Furnace nerede gençler?
Furnace'ı almadık ki. Almadık ki. Ben bir tane yatak aldım valla buraya koydum bir tane yatak.
Oho.
Yiğit al sen de bunu.
Bir tane yatak koydum.
Vay Yiğit, sürpriz yataklarda yapıyorsun.
Yiğit al şunu. Yiğit attım oraya kılıç.
Aldım aldım. Etrafta şu an kimse yok. Oğlum furnace'ı almamız lazım. Kimde şey var tahta?
Gençler ya Allah, ben gidiyorum. Dun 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 dun.
Ben gidiyorum taş toplamaya.
Vazgeçtim.
Eray 12 dakika oldu.
Vazgeçtim. Arkadaşlar biz yavaştan bence videoyu bitirelim. Niye diye sorarsanız biz böyle galiba gebeririz.
Biz videodan sonra yaparız evi. Bitirelim.
Yok hep ana.
Emirhan.
Emirhan ne yaptın?
Yanlışlıkla oldu.
Emirhan ne yaptı?
Yiğit bizi görüyor musun?
Kanka şu an hiçbirinizi bak
Yiğit sahil tarafına doğru gel.
göremiyorum.
Tamam ben Yiğit'i alacağım.
O aha aha gel gel.
Sıkıntı.
Hele bırakın gelsin. Aha öldürdüm tamam.
Eray şeyleri bana versene onu.
Odunları oğlum ben şuraya bir chest yapıyorum bırakıyorum.
Eray örümcekten çıkan ipleri versene bana.
Benim eşyaları alın. Benim eşyaları alın chest'e koyun.
Kanki ip verdim bakayım. Kanki ip çıkmadı.
Benim eşyaları alın chest'e koyun. Ben sizi arıyorum.
Tamam ben chest yaptım.
Dur dur. Yiğit ben sana geliyorum.
Örümcek var önümde.
Yiğit gördüm mü seni Yiğit? Gör beni gör beni gör beni.
Neredesin? Gördüm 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 geliyorum.
Kaç sen kaç kaç.
Arkamda. Sen dal.
Benim geldiğim yere doğru git sen. Ben bunu öldüreceğim.
Tamam gidiyorum gidiyorum. Biliyorum evde gördüm evin ismini. Eren iskeleton şu an sana doğru geliyor.
Vallahi.
Şu an vallahi beni görecek birazdan. Şu an seni vurmaya çalışıyor.
Vallahi.
Aga açlıktan koşamıyorum ya.
Evet şu karşında.
Bana yemek lazım.
Arkadaşlar biz videoyu burada bitirelim isterseniz Emirhan.
Aynen aynen.
Arkadaşlar sizi çok ama çok seviyoruz. Bir videonun da sonuna gelmiştir bulunuyoruz arkadaşlar. Kendinize çok ama çok iyi bakın ve paylaşmayı da unutmayın ve hoşçakalın.
Like yorum atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay. Şimdi ben gideyim dalayım mı şu zombileri?
Bitti mi?